Merhaba arkadaşlar, Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü açılımım tekrar aklımdaki kişinin güncel enerjilerine bakmak istiyorum açıkçası. Aklımızdaki kişi şu anki durumda, bu 31 Ekim Dolunay'ında bize karşı enerjisi ne durumda? Bizlerle ilgili ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Bir eylemi olacak mı? Bir adımı olacak mı? Büyük bir ihtimalle bu süreçte eylemi olanlar olmuştur. Eylemi olmayanlar vardır mutlaka. Çünkü takip ettiğim kadarıyla hala gelmeyenler, hala beklemede olan arkadaşlar var. Onunla ilgili tekrar bir güncel enerji durumuna bakacağız. Sizlerin de benimle beraber niyetlenmenizi, odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu arada bugün üzücü bir olay oldu maalesef. İzmir'de yaşanan depremle ilgili. İzmir'imize büyük geçmiş olsun diyorum. Aynı şekilde bizler de etkilendik, üzüldük çok fazla. Allah bir daha böyle şeyler yaşatmasın ülkemize, bizlere. Hepimizi korusun. Ama bu dolunayın biraz sert geçeceğini zaten söylemişlerdi sevgili astrologlar da. Onun için biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Biraz daha sakin kalmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, öncelikle aklımızdaki kişiye niyet ediyorum. Sizler de benimle beraber niyet edin. Aklımızdaki kişinin güncel enerjisi şu an nasıl bir durumda olduğuyla alakalı enerji anlamında. Önce bir ona bakalım. Aklımızdaki kişilere niyet ediyorum. Evrenden ve ilahi kanallardan doğru mesajları almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın. Aklınızdaki kişi erkek arkadaşınız olabilir, ayrıldığınız eşiniz olabilir, ayrıldığınız erkek arkadaşınız olabilir, ablanız, kardeşiniz, arkadaşınız olabilir aklınızdaki kişi. Sizler ona göre odaklanın. Zamansız zamanı açıyorum. Bu videoyu ne zaman izlerseniz o zamanın şartlarına göre dinlersiniz arkadaşlar. Ama ben şu an önümüzde bir dolunay olduğu için dolunayın enerjileriyle bakmak istiyorum açıkçası. Evet, aklımızdaki kişinin güncel enerjisi nedir? Kartları görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin güncel enerjileri.
Aklımızdaki kişinin güncel enerjilerinde arkadaşlar size karşı bir özlem duyduğunu görüyorum açıkçası. Sizi düşündüğünü, size karşı bir özlem duygusu içinde olduğunu, aranızda bir dargınlık, kırgınlık varsa onunla ilgili belki bir özür dilemek olabilir düşüncelerinde, enerjisinde. Ama biraz burada sanki özgüveniyle alakalı bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yani özgüvenle alakalı ya da ne tarz bir yaklaşımda bulunması gerektiğiyle alakalı biraz sıkıntı yaşıyor anladığım kadarıyla. Maalesef ki şu dönemde bir finansal sıkıntıları da mevcut. Biraz daha bununla ilgili bir bolluk enerjisi istiyor kendisi. Ve sizinle bir tamamlanma, bir uyum içinde olmak istiyor arkadaşlar. Yin Yang enerjisi çıktı burada. Bakalım devam edelim. Evet. Aşırı derecede bir kalp kırıklığı var. Kendi içinde duygularını ya da işiyle, kariyeriyle sizler arasında bir denge kurmaya çalışıyor. Sanırım maddi anlamda elinin kolunun bağlı olduğu sebepler var. Size ve sevginize karşı aşırı derecede bir düşüncesi var, bir özlemi var arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi şöyle yapalım. Bunlar güncel enerjileriydi. Bunları alalım. Bir de sizinle alakalı düşüncelerine bakalım. Bugün biraz bu depremden dolayı gerildik açıkçası. Üzüldük. Biraz enerjilerimiz düştü maalesef. Onun için. Evet arkadaşlar, niyet edelim. Sizinle alakalı güncel enerjilerini öğrenmeye. Sizinle alakalı güncel enerjilerini öğrenmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişilerin. Dolunayın etkisiyle <laughs> büyük bir ihtimalle bir eylem enerjisi içinde olabilirler arkadaşlar. Size karşı bir aile özlemi var, beraber olma özlemi var. Ruh kapısı da açılmış ruhani olarak derin düşüncelerde bir şifalanma, bir haber. Ruhsal olarak birbirinizle anlaşabiliyor olabilirsiniz şu an. Birbirinize mesaj gönderiyor olabilirsiniz ruhsal anlamda. Evet. Size karşı kesinlikle bir eylem enerjisi içinde.
Ailesiyle alakalı ya da sizinle alakalı düşüncelerinde kalbinin hala kırık olduğunu görüyorum. Ya da bir üçlü ilişki içindeyseniz bununla alakalı bir kalp kırıklığı da olabilir arkadaşlar. Bir toplulukla alakalı ya da aile bireyleriyle alakalı bir sıkıntı yaşamış olabilir, bir kalp kırıklığı yaşamış olabilir ya da arkadaşlarıyla alakalı. Evet, şimdi klasik tarot kartlarımla bakacağım. Ben video çekmeden önce de aslında arkadaşlar kartları karıştırıyorum ama yine de sizinle beraber de karıştırmak istedim. Evet, aklınızdaki kişinin öncelikle sizinle alakalı düşüncelerine, size karşı bir eylem de bulunacak mı? Ona bakalım arkadaşlar. Evet, kolektifin. Evet. Aranızda bayağı bir kalp kırıklıkları olmuş sanırım. Şöyle alalım. Evet. Boş odan da almak istiyorum.
Oo, kartların hepsi kendisini yere attı. <laughs> Son bir tane daha alacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum önce bir detaylı. Öncelikle size karşı aşırı derecede bir eylem enerjisi taşıyor karşınız, aklınızdaki kişi. Yalnız önünde bir zorluklar olduğunu düşünüyor. Engelleri var. Büyük bir ihtimalle bu ailesiyle alakalı olabilir, finansal engelleri olabilir, çalıştığı yerle alakalı engelleri olabilir. Tekrar bu ilişki için ikinci şansı kesinlikle istiyor ve bununla alakalı bir karar aşamasında şu an. Bununla ilgili ani ve keskin bir karar verme aşamasında. Size karşı inanın <laughs> çok güzel bir kart çıktı. Sevgisi gerçekten var. Hani bana karşı duygusu, hisleri var mı diyorsanız gerçekten de sevgisi var ve kara kara düşünüyor aslında. Sizinle tekrar bir araya gelmek, sizinle tekrar bir anlaşma yapmak istiyor. Belki de her şeyi tekrardan başlatmak istiyor sizinle beraber. Çünkü bununla alakalı bir umudu var. Tekrardan beraber olmakla alakalı ciddi anlamda umut besliyor. Çok kalp kırıklığı var aslında kendisiyle. Dediğim gibi bu aile bireyleriyle alakalı olabilir ya da sizinle beraber bir aile kurmakla alakalı hayalleri vardı belki de daha önce. Bunu gerçekleştiremediği için de bir kalp kırıklığı olabilir. Kendisine kayıplarına odaklamış ya da geçmişte kaybettiklerine ya da geçmişinden gelen bazı sıkıntılı dönemlerine odaklamış olabilir ve ciddi bir yoksunluk içine düşmüş kendisi. Aşırı derecede bir özlem duygusu var, bir yoksunluk hissi var, kalp kırıklığı var, acısı var. Ama onun gözünde siz o kadar değerlisiniz ki tılsım kartları zaten burada fazlasıyla çıkmış. Maddi anlamda da iş anlamında da kaygıları, endişeleri var. Ama siz onun için gerçekten çok değerlisiniz. Size karşı bir adım atmak istiyor, yapmak istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Bir şeylerin arayışı içinde kendisine somut bir neden bulmaya çalışıyor. Belki özgürlüğüne çok düşkün bir insandır kendisi ya da hayatında bazı şeyleri bulunduğu topluluklarda özellikle dengede tutmamış olabilir bugüne kadar. Çalıştığı insanlarla alakalı olabilir, ailesiyle alakalı olabilir. Özellikle çalıştığı ortamda Ciddi kaygılar barındırıyor olabilir kendisi. Ama bir şeyleri dengelemek durumunda olduğunun farkında şu an. Ermiş kartı bize biraz yalnızlığı da anlatır. Biraz işte depresif bir durumda olduğu, belki de ufak çaplı bir depresyon içinde olduğu, biraz yalnız kalmak istediği bir dönemde olabilir. Maddi açıdan bir yardım alma ya da bir yardımda bulunma durumu olabilir ya da birilerinden bir yardım da almış olabilir. Bununla alakalı da kaygıları olabilir. Destek de almış olabilir. Yaşadığı durumla alakalı ya da parasal durumla alakalı öyle bir duruma gelmiş ki arkadaşlar, yalnız kaldığını düşünüyor. Bir hayal kırıklığı var. Bulunduğu toplulukla alakalı. Yani bir şeyleri artık anlamaya başlıyor. Bir şeylerin arayışı içinde. Ve <laughs> burada tövbe kartı çıktı. Hani sanki ben bir daha artık bunu yapmayacağım. Nereden yaptım? Nereden başıma bu işi açtım der gibi bir tövbekar kartı çıktı. Sizinle alakalı da, ilişkinizle alakalı da mücadele etmesi gerektiğini o kadar iyi biliyor ki. Yani size karşı bugüne kadar bir haksızlıkta bulunduysa, bir şeyleri sizden çaldıysa, ertelediyse, size göstermesi gereken ilgiyi bugüne kadar size vermediyse veya işine daha fazla odaklı bir partneriniz varsa ya da ailesine daha fazla odaklı, anladığım kadarıyla o tarafta pek aradığını bulamamış arkadaşlar. Ve bunun yoksunluğu içinde hep kayıplarına odaklanmış, bir şeylerin farkına varmış, özellikle sizin değerinizin farkına varmış. Size ciddi anlamda bir adım atmak istiyor ama yani bunu yapacak enerjiyi de kendisinde bulamıyor aslında. Yani buradaki yapmak kartı aslında bize bunu da anlatır. Yapmak istiyorum, yapmam gerekiyor, hani kalkmam gerekiyor, adım atmam gerekiyor, bir eylemde bulunmam gerekiyor ama sanki bunu yapacak işte halim yok, dermanım yok der gibi hala yatmakta burada. <laughs> Ama bir arayış içinde tövbekar olduğu durumlar var. Bir pişmanlığı var arkadaşlar. Yani size karşı bir pişmanlığı var. Daha önceden size verilmiş sözleri varsa eğer onu yerine getirmediyse onunla alakalı bir pişmanlığı var, pardon. Ama sizinle tekrardan beraber olabilmek için, tekrardan bu ilişkiyi kurtarabilmek için ya da bir yuva kurabilmek için mücadele etmesi gerektiğini o kadar iyi biliyor ki arkadaşlar, bunun farkındalığına varmış kendisi. Mücadele etmesi gerekiyor. Ve eğer bu mücadele ederse vicdanen de rahatlayacak. Çünkü bakın burada en son çıkan kart cennetin kapıları. Yani aslında sizin onun hayatınızdaki değerini ve önemini şu an anlamak üzere olduğunu görüyorum arkadaşlar. Size karşı bu ilişkiyi kurtarmak için, şu yalnızlık durumundan çıkıp bu ilişkiyi kurtarmak için mücadele ettiği takdirde sizi tekrar kazanacağını düşünüyor. Ve sizi kazandığı zaman da vicdanen de çok fazla rahatlayacağını, Biliyor arkadaşlar. Size karşı düşünceleri bu şekilde. Bir eylemi olacak mı dersem, zaten burada baktığımız zaman enerji kartları bize bir eylem enerjisinde olduğunu söyledi. Size karşı aşırı bir düşüncesi, karar aşamasında olduğunu söyledi. Evet, burada Tılsım Şövalyesi bize somut bir eylemden bahseder ama çok ağır ilerleyen bir şövalyedir Tılsım Şövalyesi. Biraz korkuları ve kaygıları olan da bir şövalyedir. Zaten resimde de gösterildiği gibi kendisini korumaya altına almıştır. Bir somut bir adımı olacak size ama biraz daha ağır işleyebilir. Biraz yalnız kalması gereken, biraz daha kafasında bir şeyleri oturtması gereken bir dönem. Çünkü bulunduğu toplumla alakalı, iş ortamıyla alakalı bir yoğunluk içerisinde olabilir ya da arkadaş çevresiyle beraber şu an bir yoğunluk içerisinde olabilir kendisi. Ama yakın bir zaman içinde bunu anlayıp bir mücadele içine gireceğini görüyorum arkadaşlar. Durum böyle. Peki bir de şöyle yapalım. Melek kartı alalım. Bunları toplayalım. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar isterseniz dilek dileyebilirsiniz ya da soru sorabilirsiniz ya da odaklanabilirsiniz. Çok fazla attı. Böyle. Bugün kartlar da enerjisel yerinde durmuyor. Evet arkadaşlar. 3 tane melek kartı seçeceğim buradan. Siz odaklanabilirsiniz. İsterseniz hepsi için birer soru sorabilirsiniz. İsterseniz bir tanesini seçebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Meleklerin size mesajı nedir bu durumla alakalı ya da ne yapmanız gerekiyor? Bir bakayım. Bununla alakalı soralım meleklere. Bir de Aşıklar kartından da alayım.
Aklınızdaki kişiyle alakalı Aşıklar kartının size mesajı nedir? Şuradan bir tane seçiyorum. Şu şekilde. Bunu da şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Son Rumi'den bir eylem olacak mı? Olarak sadece bir tek kart alacağım. Evet, aklınızdaki kişinin bize karşı bir eylemi olacak mı? Niyet ederek bir kart seçiyorum arkadaşlar. Evet, kupaların sekizlisi geldi arkadaşlar. Sevgililer, dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor der Rumi. Bir tane daha alacağım arkadaşlar Rumi'den. Kılıçların Sultanı. Bir tane daha ve dünya kartı. Arkadaşlar <laughs> şuradan anladığım dişil enerjiler, bayan olan taraf büyük bir ihtimalle biraz daha keskin bir tavır sergileyeceğe benziyor. Eğer aklınızdaki kişi erkekse, eril enerji ise geldiği zaman dişil enerji biraz daha böyle bir sert bir tepki verip sanki bazı şeyleri kestirip atmak isteyecekmiş gibi görüyorum. Ama arkadaşlar bir eylem hazırlığı içerisinde bir eylem olduğu takdirde de siz ne kadar da bazı şeyleri kestirip atmak isteseniz de dünya kartı geldi. Dünya kartı biliyorsunuz tamamlanma kartıdır. Tekrardan bir şeyleri tamamlamak için bir araya gelme kartıdır. Ayrılmak için bile olsa tekrardan bir araya geleceğiniz söz konusudur burada. Kararınız her ne olursa olsun tekrar bir araya gelip yüzleşip tekrar bir konuşma yapacağınızı görüyorum arkadaşlar. Ama dünya kartı bize tamamlanmayı, tekrardan bir şeyleri başlatmayı, dünya zevklerinden de bahseder aynı zamanda. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur diyor. Dünyadaki daha böyle pozitif olayları aslında bahseder. Ben pozitif olarak algılamak istiyorum açıkçası bunu. Ama kupaların sekizlisi de artık bize hani gitme vaktinden bahseder. Belki de bu eylem olarak size gelmesiyle alakalı bir mesaj da olabilir. Evet. Şimdi melek kartlarımı açıyorum arkadaşlar. Birinci kartı seçenlerin melek mesajı. Önderlik et. Meleklerimiz önden git. Ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster der. Bu aslında baktığınız zaman gayet güzel bir mesaj. Aranızda bir küslük, bir dargınlık varsa belki sizin biraz karşı tarafa bir ışık yakmanız gerekiyor olabilir. Bir şeyler belli etmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü karşı taraf nasıl bir tavır sergileyeceğini bilemiyor olabilir bu durum karşısında. Sizin duygularınızın ne yönde olduğunu bilemiyor olabilir. Gayet iyi bence. İkinci kartımızı hafifle meleklerimizden gelen. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek diyor. Belki de hayatınızda toksit ilişkiler varsa, toksit insanlar varsa, hayatınızdan çıkartmanız gereken, size negatif enerji verdiğini düşündüğünüz insanlar varsa belki de hafiflemenin zamanı gelmiştir sizler için. Belki de hayatınızdan çıkartmanın zamanı gelmiştir. Yüklerinizden kurtulmanızdan bahsediyor sevgili melekler. Üçüncü melek kartımız güzellik kartı. Çok güzel bir kart. Pembe pembe. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatın her alanına yansımasını izle diyor. Sizi pozitif enerjiye çağırıyor. Pozitif olduğunuz zaman arkadaşlar gerçekten de bütün pozitif olayları, pozitif insanları yanınıza çekersiniz. Onun için gayet güzel mesajlar. Evet, aşıklar kartını da son olarak açıyorum. Onu affet, enerjini temiz tut diyor. Baktığınız zaman aslında hepsi birbiriyle çok bağlantılı. Çünkü hayatımızda bazen zarar görsek de, üzülsek de, kırılsak da kendimiz için yapabileceğimiz en güzel iyilik affetmektir arkadaşlar. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et diyor aşık kartı. Evet arkadaşlar, aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Bir açılımımızın daha sonuna geldik. Instagram hesabım Angels Tarot'tan takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube hesabım daha yeni olduğu için. Özel açılım almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Şifa olsun arkadaşlar.